Çok rezil bir haldeyim. Bakın üstüm her yerim su, su oldu. Onun dışında çok havalı bir giriş planlıyordum şuradan gelmeyi. Hoş geldiniz.
İki saniye önce.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün İstanbul'a geldim ve çok yorgun hissediyorum. Yolda gelirken metrobüsün frenleri bozuldu. Kapı falan açılmıyordu. Ben oturuyordum Allah'tan. Bir tane kız bayağı yere falan düştü yani, uçtu yani. Adam dedi ki frenler tutmuyor. Acil bir şekilde şu an çıkmanız lazım. Bu arada kar mı yağıyor? Tek olacağımı düşünüyordum ama değildim. Stok yaptığım bazı Nescafe'lerim falan vardı. Bunu yapmak çok iyi oldu. <laughs> Çünkü geri döndüğümde hemen markete çıkamayacağımı biliyordum. Onun dışında ucuzken al, alayım falan demiştim. Final döneminde çalışırken çok fazla abur cubur yediğim için ve Nescafe tarzında kahveler içtiğim için çok sağlığıma iyi geldiğini düşünmüyorum. Ya bu insanlar neden bu kadar pis ya? Of. Arkadaşlar yurt o kadar sessiz ki çok sessiz. Hiç aç değilim ama noodle ve kahve yapacağım.
You want to give this gift very carefully. It is a gift you can give to only one man. Once you give it, it's gone. Then when the right one does come along, you have no gift to give.
Hepinize merhaba. Çok çok sıkıldım. Aşırı sıkıldım yani. Vision board'umu yaptım. Çeyreği duruyor. Çünkü tam olarak fotoğrafları nereye yerleştireceğimi bilemedim. Oje süreyim dedim. Çünkü saat beş buçuk, zaman geçmiyor. sekizde eğitimim var. Onun dışında yapmam gereken <laughs> bir sürü şey var. Bu rengi sürmek istiyorum. Bunun rengini TikTok'ta çok sormuşlardı. P R üç yüz altmış Fuchsia Flower. Markete gitmem lazım. Tuvalet kağıdı bitmiş. Arkadaşımınkini kullanıyorum. Biraz da dolabımı toplamam lazım tabii ki. Ojemi sürerken Notting Hill açtım. Merak ediyorum. Bu arada Letterboxd'dan takipleşmek isterseniz burada. Geri takip yapıyorum.
Better make it a half. More like a full. Get your logic. Demi Capu coming right up.
Van Gogh Dijital Deneyim Müzesi'nden almıştım ve çok tatlı. Bir de bunu biraz daha günlük not almak için falan almıştım.
Az önce öyle bir kaydım ki ağlayacaktım. Çünkü tam pijamamın, pijamamın üstüne düşürüyordum. Hava yağmurlu ve çok güzel. Size bir önerim. Günde bir kere bence dışarı çıkın. Çünkü temiz hava almak insana o kadar güzel geliyor ki. Arkadaşlar o kadar uzun zamandan beri dışarı çıkmadım ki. Büyük ihtimal iki üç kişi var yemekhanede ama hani iki, inip iki üç kişiyle oturmaya bile şu an utanıyorum. Ama yeneceğim, yeneceğim. Hepinize günaydın. Şu an saat on, dokuz Şubat. Dün gece uyuyakaldım film izlerken. Zaten çok uykum vardı ama gece yatmadan önce annemin yaptığı makarna salatasından yemiştim. Sanırım bu beni çok kötü yaptı. Aşırı kötü bir hisle uyandım. Sonrasında annemi aradım. Ve şey gibi hissettim yani gerçekten yalnızım gibi hissettim. O da arkadaşım vardı ama konuşmuyor. Onun dışında çok bir bağ kuramadık zaten. Aklımdan bir sürü düşünce geçti. Bir şey olur falan düşüncesi geçti. O beni bayağı bir korkuttu. Bunu en son Gürcistan'da yaşamıştım. Sonrasında Reels izledim. Bana iyi gelen bir diziyi izlemek istedim. Gossip Girl falan açtım. Beni rahatlaştıran tek şey dün gece Reels izlemek ve şarkıydı. Ben makyajın nasıl yapıldığını unutmuşum şu an. Mesela yani mesela yani ay dudağım kanıyor. Bugünkü planım bir arkadaşımın projesi vardı. E, ekibiyle yürüttü. Bizim projenin farklı bir konudaki şeyi. Dedim ki gideyim bari yani destek vereyim. Ona gideceğim. Başıma çok gerizekalı bir olay geldi. En son ortaokulda böyle bir şey olmuştu. Facebook açtım ben kendime tekrardan. Erasmus grupları genelde onu kullanıyor. Lazım oluyor. Ben primime story atıyordum. Ve sonra gerizekalı Instagram Facebook'umla bağlanmış. Oraya story attı. Ve ben derste olduğum için giremedim. Yani iki saat işte ve herkes görmüş. Bugün başka yaşadığım mal ve anksiyetik olaylarımı anlatacağım. Hazır mısınız demiştim ya, sosyal anksiyetem çok kötü. Gittim sınıfa, bir tane kız vardı. Geçen dönemde aynı derse girdiğim ve tanıyordum ve selamlaşıyorduk. Sadece derse girerken gülümsüyorduk birbirimize. Sonra dedim ki arkadaş edineyim, ne olabilir ki? Sonra gittim, geçen hafta derse girdin mi dedim. De yoklama aldım falan filan. Cartçuyla biliyorum yoklama almadığını. Falan sonra ve o kadar ha öyle mi olmuş? E, bu arada bölümü neydi? Aa öyle miydi? E, falan filan böyle su ter akıyor. Yani her yerimden böyle. O kadar anksiyetik ve gerilimli. Sonra az önce tramvayda başka bir tanıdığım arkadaşımla karşılaştım. Bana aa nasılsın yaptım. Sonra o da bana nasılsın yaptı. Birden. <laughs> Sonra ben de iyiyim sen falan böyle malı dön öyle. O yüzden yalnız değilsiniz yani, korkmayın. Mesela sosyal anksiyetesi olmadığını düşündüğünüz bir kişi varsa bile o da en azından birileri ile bunu tecrübelemiştir ve yaşamıştır hayatın belli bir döneminde. Sorun yok. Kendinizi kötü hissetmeyin. Şu an Sirkeci'ye gideceğim. Kameramı yaptıracağım.
Denizin kokusu o kadar güzel ki. Yosun kokusu. Hepinize merhaba. Şimdi yurda dönüyorum ve yağmur yağıyor. Bildiğiniz gibi en sevdiğim havada.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Hepinize selam. Size bugün yaşadığım sosyal anksiyetik hislerimi anlatmak istiyorum öncelikle. Çünkü beni çok zorladı. Ben genelde bilen bilir. Çok sosyal bir insanım. Elimden imkanlar geldikçe, fırsatları yakaladıkça o fırsatları değerlendirmeye çalışırım. Sosyal kulüp etkinliklerine, dernek gönüllülüklerine, proje eğitimlerine, Erasmus projeleri bir şeyim vardır. Ve sürekli okulda olduğum için ya da sürekli yurtta olduğum için ve dış dünyayla sürekli bir bağlantım olduğu için bir kişiyle çok kolay bir şekilde iletişim kurup konu başlatabileceğimi düşünüyorum. Çok çok kolay değil. Her zaman ve her kişiye bunu yapamıyorum. Bazen sosyal anksiyetem tutuyor. O kadar da wow'luk bir kişi de değilim yani. Ama açıkçası evde geçirdiğim bir aydan sonra dün zaten çok kötüydüm yani. Dün full yalnız geçirdim ve insan yüzü akşam yemeğinde gördüm. İyi ki de akşam yemeğine inmişim ve e, karşı oda arkadaşlarımla vakit geçirdim birazcık. Sonra çok uykum vardı. Film izlerken uyuyakalmışım. Ve tam filmin böyle son film kredi sahnesinde birden sıçrayarak uyandım ve kendimi o kadar kötü hissettim ki sanki çok kötü şeyler olmuş olacakmış gibi, panik atak mı bilmiyorum ama çok kötü bir histe uyandım. Bu sosyal anksiyetem mi? Gerçekten yalnız hisset, kimsem yok, bana yardım edecek kimse yok falan panikliğinde bir şey mi oldu? Bir düşünce akışı gerçekleşti, hiçbir fikrim yok. Ağlayarak annemi aradım böyle. Şeyi hayal ediyorum. Şu an bana bir şey olursa ben nasıl eve döneceğim? Gece birde evime giden bir otobüs yok falan böyle. Beni alabilecek bir kişi yok. Ama Allah şükür sabah oldu. Sabah kalktığımda kahvaltı indim. Abla mesela bana soru soruyor. Nasıl geçti falan tatilin? Ben genelde mesela ablalarla çok konuşurum. Ve o an kaldım yani. O an oradan gitmek istedim çünkü sosyal anksiyete adam tuttu. Ondan sonrasında derse gittim ve derste şöyleyim. Yani hiç böyle sağa soluma bakamıyorum. Cesaretim yok. Sosyal anksiyetem tuttu. Sonra hoca beni tanıdı. Geçen sene üç haftalık mı dersime girmişti. <laughs> Hocam. Şimdi ben zaten sizi çok sevdiğim için bu dersi seçmiştim. Kameramı yaptırdım bu arada. Çok mutluyum. Fotoğraf çekileceğim. Arkadaşlarımı görmeye gittim. Şu an daha iyi hissediyorum. Atölyelerinde hani tanımadığım bir kişiyle konuşma şansı elde ettim. Merhaba ben Sude diyebildim. En azından farklı ortamda bulundum ve dün bahsettiğimi hatırlamıyorum. Ama en azından kendi kendime eziyet çektirmeyeceğim ve sosyal aktivitelere katılacağım konusunda bir adım ilerlemiş oldum. Bu konuda çok mutluyum.
Şimdi size bir şey sormak istiyorum. Size de hiç oluyor mu? Mesela ben bir iş yapacakken, herhangi bir şey yapacakken arkada kulağım dolsun diye, ses olsun diye sürekli müzik dinliyorum. Sürekli playlist açıyorum. Caz, piyano fark etmiyor. Bunu durduramıyorum artık. Arka planda şarkı dinlememek bana o kadar yalnız hissettiriyor ki, o kadar beni bu anda tutuyor ki boğulmuş hissediyorum. Ki aslında tek istediğim anda kalmak ve zamanın hızlı ilerlememesi. Ama eğer şarkı açarsam birisi yanımdaymış, ben güvendeymişim ve düşüncelerimi durdurabilirmişim gibi hissediyorum. Mesela şu an arka planda hiçbir müzik yok ya, ben konuşsam bile göğsüm şey oluyor böyle, nefes almaya ihtiyacım var, nefes almaya ihtiyacım var falan oluyor. Ve niye? Niye abi? Bunun bilimsel bir açıklaması var mı? Bunun bana bilimsel açıklamasını getirin. Vision board'u tamamlamış oldum. Başlamam gereken editin yüzde birine başladım. Bu kadar. Bulaşıklarımı yıkadım. Onları dizeceğim. Daha sonrasında yarınki çantamı hazırlayacağım. Yarın on buçuktan dört buçuğa kadar dersim var. Kendime bir sandviç yapacağım. Yarın ne giyeceğime karar vereceğim. Ve artık şu kulüple ilgili yapmam gereken çalışma yapacağım ve omuzlarımdaki yük gidecek. Ve galiba bu akşam yalnız uyuyacağım gibi bir his aldım. <laughs> Hepinize yatağımdan selamlar. Yurtta vakit geçirdikçe aslında farklı çekim noktalarında çekim yapabileceğini öğrenmiş oluyorum. Bu galiba hani bir ilk hafta vlogu, okul vlogu olmadı ama yurt ve düşüncelerimi aktarma vlogu oldu sanırım. Olsun, sıkıntı yok. Ben açıkçası böyle kendimi yalnız hissetmiyorum. Bugün okulun ikinci günüydü, salı günüydü. Bugün açıkçası çok daha iyi geçti benim için. Sabah gittim, sınıfta arkadaşımı gördüm. Daha sonrasında gittim, yeni medya dersim vardı. Burada çok kambur oluyorum. Çünkü kafamı koyacak bir yerim yok. Yani yeni medya derslerinde genelde hani böyle bir sınıf oluyoruz ve bir sınıfta işte seçmeli ders alanlar falan iki üç kişi oluyor ama genelde core grup aslında bir on on beş kişi var. Onlarla da böyle görüşmek, selamlaşmak bana şeyi hatırlattı. Hani kendi özbenliğimi hatırlattı biraz. Ben genelde sürekli yani birilerini tanıyan ve herkese selamlaşmayı, böyle kısa ayak konuşmalarını seven. Ama o hani kısa ayak konuşmaları, o selamlaşmalar, o hani merhaba yapmalar, o gülümsemeler belki bazılarında fake'tir. <laughs> Ama benim için hiçbirisi fake olmuyor. Gerçekten sevmediğim bir insan varsa da selam vermemeyi tercih ediyorum açıkçası. Onlar gerçekten beni mutlu ediyor. O yüzden bugün daha iyi geçti. Daha sonrasından bir arkadaşımla oturup kahve içtik. Bayağı bu arada dersimiz üç buçuk gibi bitti. Biz altıya kadar oturduk. iki buçuk saat kadar falan bayağı sohbet ettik. Çok güzel geçti. Ya en azından farklı insanlarla oturmak, farklı insanların bakış açılarını öğrenmek beni daha da böyle ufkumu genişlettiğini düşünüyorum. Düşünmediğim, aklıma gelmeyen farklı bir perspektiften bir şeyleri duymak, gerçekten bu bakış açısından da bakılabilir oluyorum. Ve o yüzden hani başka insanlarla sohbet etmeyi de şimdi yazmam gereken e, zirvemize gelecek konuşmacılar için soru hazırlamak. E, onu da yapacağım. Bugün beni bir konuşmacımız arayacaktı. Aramadı. Gece geç cevap vermek istemiyorum ama yarın yazacağım. Daha şey oldum artık. Evet ya, hani bu hayat benimdi ve ben buna bir Netflix'teki bir dizi gibi dondurup devam ete basıp bu hayatıma devam ediyorum. Açıkçası gerçekten çok mutlu hissediyorum. Yani kendime yarattığım bu hayatta hem kendime çok gurur duyuyorum geliştiğim için, hem de şey içinde çok üzülüyorum aslında. Ben Tatildeyken bile bunu niye kendime yaptım? Niye kendimi kısıtladım? Niye dışarı çıkmadım? Niye kendime çok çok eskilerde olduğum konfor alanına geri döndüm? Ve kendimi niye izole ettim? Çünkü benim ait olduğum ve mutlu olduğum yer burası. Ve evde kapana kalmak beni depresyona sokuyor. Bunu her sene görmüş oluyorum. Ama yapacak bir şey yok. Önemli olan şey şu ki okul birden sonra kendi yaşamımı yarattığımda e, kendimi tanımış olmam ve buna göre bir kendime hayat kurmam. İnşallah.